Uzaktan geliyor dinle, faşizmin ayak sesleri. Hafife alındı hepten, faşizmin ayak sesleri. Kırk senedir çekilenler, beyinlere ekilenler, günah diye çekilenler, faşizmin ayak sesleri. Johnny'leri incitmeyen, ülke işgal dedirtmeyen, hapur hupur gençler yiyen, faşizmin ayak sesleri. Botları sevip yalayan, bahçeyi kanla sulayan, mantığı aklı bulayan, faşizmin ayak sesleri. Dirisine ölüsüne, biner biner kellesine, kıyıp da amin desene, faşizmin ayak sesleri. Şeytan girdi mahkemeye, tövbe eden hanesine, adaletse kafesine, faşizmin ayak sesleri.